Herkese selamlar, saygılar. Birleşim Mühendislik hissemizi sizlerle beraberiz. Yasal uyarımızı okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlamak istiyorum. Özet olarak bu videoda yer alan Birleşim Mühendislik'te arkadaşlar burada gelen bir e, Cuma gününde gelen tabii ki de al sinyali var ve öncesinde H M A V indikatörünün yeşil dairesini yakmasıyla beraber yaklaşık olarak bu civarlardan da kırılım yaşamış e, Birleşim Mühendislik. E, ben dediğim gibi diğer videoda da demiştim. Buradaki kırılıma dikkat edin. E, yaklaşık olarak şuralarda bir yerdeydi. Tam videomun da e, nerede olduğunu bilmiyorum ama e, buralardan bir kırılım gelebilir demiştim. Kırılımla beraber ufaktan hareketine e, çalışmış e, ve yaklaşık olarak da kırk birli seviyeleri de denemiş durumda. Ama tabii ki bu kırk birli seviyeler direnç noktasına çok yakın olduğu için, yani üst dirence e, geçmemek için burada tam böyle e, hafiften bir göstermiş ve arkadaşlar ufaktan da kendini aşağı salmış seans sonuna doğru. Bunu sabah yapmıştır muhtemelen zaten. Öğleden sonra da hafiften e, yüzde birlik, yüzde ikilik bir kayıpla beraber şuralara yerleşmiş. Ve H M A indikatörümüz de kırmızı dairesini yakmış bulunmakta. Ya ben şu an hala bir sorun olduğunu, olacağını tahmin etmiyorum ama önemli destek direnç noktalarından bahsedeyim. Çünkü mavi ve sarı e, M A C D çizgileri de hala mantıken kırılım yaşamamış ama e, ufaktan da kaybetmiş gibi biraz. Arkadaşlar yaklaşık olarak otuz dokuz yetmiş iki ve otuz dokuz, e, otuz sekiz doksan ikinin aşağısında kapanış yapmazsak bu al sinyalinin çok da e, böyle negatif anlamda yorumlanacağını, yorumlanacağını ben düşünmüyorum. En önemli kırmamız gereken e, seviyede zaten şurada değdirdiği seviyeler kırk bir nokta seksen sekiz seviyeler arkadaşlar. Bir sonraki seviyede e, şöyle M A C D'yi kapatırsam yaklaşık olarak kırk dört nokta seksen sekiz kırk dört nokta on altı aralığı arkadaşlar, belki tepki olarak buraları da şöyle hafiften yatay olarak sonra tekrar buraları deneme çabasında olabilir. E, ben bu şekilde yorumluyorum. E, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.